Arkadaşlar merhaba. Yine sizden gelen örneklerden bir tanesi. Bu sene bu tarz delik deşik örgü modelleri çok moda hanımlar. Ee, bakın duruşu şu şekilde. Altına bir büstiyer ya da body giyip üzerinize böyle hoş bir kazak alabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığını anlatacağım. altı ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek, bir tane ilmek de örnek bütünlüğü için verilmiş. Ben burada altı ve katları olacak şekilde ilmeklerimi attım. Bir ilmek örnek bütünlüğü için verdim ve iki kez örnek çalışmasını sizin için yaptım. Şimdi bir de baştan size anlatacağım. Üç kez yaptım hatta. Evet, şimdi kartın birinci sırasından başlıyorum. Kartta her sıra verilmiş arkadaşlar. Ona göre takip edin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Doluyorum. Sola kesiyorum. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bu şekilde bütün sırayı tamamlıyoruz. Dola, sola kes şeklinde. Bu da oldukça kolay örneklerden bir tanesi. Hem de inanılmaz ürüyor arkadaşlar. Çok çabuk bitirebilirsiniz. Örnek su gibi akıyor. Dola, sola kes şeklinde sıramızı tamamlıyoruz. Evet, sıramızı tamamladık. Evet, arka sırada bütün ilmeklerimiz ters.
Evet, arka sırayı ters olarak ördük. Üçüncü sıra tamamı düz. Hemen hızlı hızlı geçiyorum buraları. Dördüncü sıra tamamı ters. Evet. Şimdi beşinci sıradayız. Bir düz, onu örmeden aldım. Şimdi burada ilmek yönümü düzeltiyorum. Sağ kesiyorum. Bir doluyorum. Üç ilmek birlikte örüyorum. Gelişine göre. Bir, bir düz. Burası tekrar kısmımız arkadaşlar. Alt çerçeve içine dikkat edin. Şimdi tekrar çerçevenin başı, yani altta belirtilmiş sağ kesme yerinde sağ kesiyorum, doluyorum. Gelişine göre üç ilmek birlikte örüyorum ve bir düz. Şimdi yine sağ kesiyorum, doluyorum. üç ilmek birlikte örüyorum ve bir düz.
Sağ kesiyorum, doluyorum. üç ilmek birlikte örüyorum, bir düz. Sağ kesiyorum, doluyorum. üç ilmek birlikte örüyorum, bir düz. Sağ kesiyorum, doluyorum. Çerçevenin dışına çıktım arkadaşlar burada. İlmeğim bitiyor, tekrarlarım bitti. Sağ kestim, doladım. üç ilmek birlikte örüyorum ve bir düz. Şimdi arka sırada ilk ilmeğimi örmeden aldım, bir ters. Burada benim doladığım ilmeğim var. Bunu bırakıyorum. üç kez dolama yapıyorum. üç ters. Bir önceki sırada doladığımı bırakıyorum. üç kez dolama yapıyorum. bir, iki, üç ters. Doladığım ilmeği bırakıyorum. üç kez dolama yapıyorum. Arada üç ters. Yine burada bunu bırakıyorum. üç ters, pardon, üç dolama, üç ters. Yine doladığım ilmeği bırakıp üç kez dolama yapıyorum. üç ters, doladığım ilmeği bırakıyorum. üç kez dolama yapıp iki ters ile sıramı bitiriyorum. Şimdi burada arkadaşlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Bakın burada üç kez doladığımız yer. İlki düz, ikincisi ters, üçüncüsü düz. Arada üç düz. Yine burada bakın bir, iki, üç. bir, iki, üç düz. Şu büyük deliklerin oluşması bu şekilde oluyor. Düz, ters ve düz. Arada üç düz, yine düz, ters, düz. üç düz, Düz, ters, düz. Arada üç düz, düz, ters, düz ve iki düz. Arka sırada bütün hepsi ilmeklerimizin ters olarak örülecek. Bu ördüğümüz sıra bizim sekizinci sıramız. dokuzuncu sıra tamamı düz. onuncu sıra ise ters olacak. Hemen hızlıca öreceğim. on sıralık örnekte ne kadar yol aldık onu göstereceğim. Dediğim gibi çok güzel üreyen bir örgü modeli. Evet, örneğimizin <coughs> son sırasındayız.
Evet, on sıralık örneğimizi tamamladık. Bakın arkadaşlar, şimdi şurada başlamıştık. on sırada bu kadar yol aldık. Gayet zevkli bir örülüşü var. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.